Değerli basın mensupları, <clears throat> Türkiye Mayıs ayını itiraf ve ithamlarla geçirdi. Bir dizi film gibi. Arkası yarınlar geliyor. Hürriyet gazetesi baskını, karakolda milletvekili dövdürme, marinaya çökme, uyuşturucu ticareti, Uğur Mumcu cinayeti, Kutlu Adalı cinayeti, perde arkaları peş peşe hayretler içerisinde hepimiz izliyoruz. İtiraflar ve iddialar Susurluk kazasından daha vahim. Susurluk'taki kazadan sonra devlet vardı. Devlet çalışmıştı, mekanizma işlemişti. Şimdi işlemiyor. Devlet yok ortada. İşlemiyor ya da işlettirilmiyor. Harekete geçen bir savcı yok. Cumhuriyet savcıları neredesiniz? Siz Cumhuriyeti korumakla görevli değil misiniz? Neden sesiniz çıkmıyor sizin? Açılan bir soruşturma yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan bir komisyon yok. Mafya yargıya hukuk dersi veriyor. Mafya yargıya anlattığı olayları nasıl ispatlayacağının yolunu gösteriyor. Mafya yargıya yol gösteriyor. Şöyle şöyle ispatlanır diyor. Bu iktidar Türkiye'yi 90'lara döndürmeyeceğiz diye hep korkuttu. Meğer bu iktidar 90'ların baş aktörleriyle kankaymış. İktidarda kalmak için herkesle iş tutuyorlar. Hoca efendi dediklerine bugün terörist diyorlar. Hayırsever iş adamı dediklerine bugün sıkıştıkları zaman organize suç örgütü lideri diyorlar. Cari açığı kapatan değerli iş adamına bugün altın kaçakçısı diyorlar. 3 yıl önce şehir şehir gezdirdiler. Cumhurbaşkanlığı seçiminde bugün organize suç örgütü lideri dedikleri kişi şehir şehir gezdi, Erdoğan'a oy istedi. O zaman neredeydiniz siz? Aklınız neredeydi? Koruma tahsis ettiler, koruma. Yetmedi, korumayla, silahlı korumayla yurt dışına gönderdiler. Ben bir kez silahlı korumayla yurt dışına gittim. Cumhurbaşkanı adaylığında Gümülcine ve Kırcaali'ye geçtik. Uzun bir prosedürü vardı, hatırlıyorum. Bir korumam gelmişti hatta. Ya siz koruma verip silahla yurt dışına gönderdiniz. Bunları siz yaptınız, siz. Ey iktidar. Şimdi devletin televizyonlarına geçmişler, cevap yetiştiriyorlar. Organize suç örgütü lideri diyorlar. Geçmişte hayırsever iş adamı diyordunuz. Utanmıyor musunuz geçmişte koruma verip gittiğiniz kişiye bugün böyle söylemeye? Size o isterken neydi? Başka bir iş mi yapıyordu?
10 bin dolar maaş alan siyasetçi. Arkadaş, bütün milletvekilleri töhmet altında. Kim bunu açıklayacak? Bunun devletin görevi bu. Devleti yönetenlerin görevi. Bütün siyaset kurumunu zan altında bırakamazsınız. Kim bu 10 bin dolar maaş alan siyasetçi? Millet bunu bilecek. Ey Erdoğan, seni göreve davet ediyorum. Kim bu? Bunu açıkla. Talimat ver. Savcıları göreve davet ediyorum. Böyle bir ülke olmaz. Biz muz cumhuriyeti miyiz? Susurluk'taki kazadan sonra devlet olaya el koymuştu. Devlet yok ortada. Devlet. Muhalefetten de ses yok. Muhalefet de konuşmuyor. Bu siyasetçi 10 bin dolar maaş alan, bence tahminimi söylüyorum %100 AKP'li. Çünkü muhalefetten olsaydı çoktan adını yandaş medyada, manşetlerde görürdük. Kim bu? Sizin adam olunca açıklamayacak mısınız? Değerli arkadaşlarım, Hürriyet gazetesi baskınında eski milletvekili, eski bakan yardımcısı kendini aklıyor, oh be diyor. Ama yani ben yapmadım, oh be, aklandım diyor. Ardından da organize suç örgütü liderinin sözlerine inanmayın diyor. Bu nasıl bir çelişkidir böyle? Bu nasıl bir mantıktır? Size mantık dersi okutmadılar mı hiç? Senin de mi diploman yok yoksa? Değerli arkadaşlarım, 17-25 Aralık'ta FETÖ yaptı. Evet, FETÖ yaptı. Paraları kim koydu? O zaman ne diyorlardı paraları kim koydu? Polis koydu diyorlar. Sonra paraları geri iade ederken polis koyduysa niye faiz verdiniz? Gerçekten bu mantıkla hareket edersek neden faiz verdiniz? Sonra itibar etmeyin diyorsun. Sizin mantıksızlığınızı anlatmaya çalışıyorum. İtibar etmeyin diyorsun da o isterken niye koruma veriyordun? Türkiye'nin acilen bir temiz eller operasyonuna ihtiyacı var. Acilen. Türkiye'nin acilen temizlenmeye, arınmaya, silkinmeye, ayağa kalkmaya ihtiyacı var.